İnanılmaz. Oo, çok iyi döndü. Çok iyi sürüyor. Direksiyon hakimiyeti mükemmel. Virajları çok cesurca dönüyor. <laughs> Ben de böyle bir yarışçı olmak isterdim.
Neden olmasın? Bu harika bir fikir. Biz de kendi yarışımızı yapabiliriz.
Yaşasın. Hadi bir an önce yapalım.
Bu oyun hamuru işimize yarayabilir. Bu yolu da yanımıza alalım. İşte bu balçığı da alalım. İşte yarış pistini burada yapacağız. Şimdi de oyun hamurunu açalım. Şimdi bu oyun hamuruyla yarış pistimize bir engel yapacağım. İşte böyle. Arabalar bu tepe engelini aşıp buradan geçecekler. Yolumuza biraz daha engel koyalım. Sonra da arabalar bu taşlığı geçecekler. Buraya keskin virajlar yapacağım. Arabaların işini biraz daha zorlaştırmak için yola balçık dökeceğim. <laughs> Bakalım arabalar balçık engelini aşabilecek mi? Buraya köprüler yerleştirelim. Aynen böyle. İşte yarış pistimiz hazır. Yarış pisti çok güzel oldu. Yarış çok heyecanlı geçecek.
Heh, ben bu pisti başarıyla geçerim. Benim için çocuk oyuncağı. Ben bu pisti hızlıca bitiririm. Heh, kendime kestirme buldum. <laughs> Böylece yol daha çabuk bitecek. <laughs> Sen hile yapıyorsun. Bu haksızlık. Siz ikiniz yine mızıkçılık yapmaya başladınız. Beni kimse yakalayamayacak. <laughs> Oh, oh, çok zorlu bir taşlıkmış bu. Sana yetişeceğim. Yetişemezsin. Yetişirim. Oh. <laughs> Bu büyük tekerlerle her engeli aşarım ben. Şu yokuşlara da bir bak. <laughs> Oo. Oh, balçık. Acaba buradan geçebilir miyim? Ah, tekerim yapışıyor. Etrafından dolaşsam iyi olacak. <laughs> Acele etmeliyim. Yapıştım. <laughs> Endişelenme. Sana yardım edeceğim. Hadi az kaldı. Bana asla yetişemezsiniz. <laughs> Hadi acele etmeliyiz. Tamam, hemen arkandayım. Köprüden de geçeyim. Siz hala orada mısınız? Geçmenize asla izin vermeyeceğim. <laughs> Hile yaptı. Karşıya geçemedim diye köprüyü kırdı. Artık yarışı asla kazanamayacaksınız. <laughs> Yarışı ben kazanacağım. <laughs> Yarışı tamamladım. Ben kazandım ben. <laughs> Biz burada kaldık. Karşıya geçemiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Geri mi döneceğiz yoksa?
Merak etmeyin. Bu vinçle karşıya geçmenize yardım edeceğim.
Aa, bu çok iyi bir fikir. Hadi bizi karşıya geçir.
Yukarıda havalar nasıl? <laughs> Çok iyi. Buradan aşağısı çok güzel gözüküyor. <laughs> Güvenlice karşıya geçtik. <laughs> Oo! Şimdi seni de karşıya geçirelim.
Buradan her yer çok güzel gözüküyor. Bakıyorum da karşıya geçebilmişsiniz. Evet, geçtik. Hem de senin hilelerine rağmen. Yaşasın, yarışı tamamladık. <laughs> <laughs>
Bu çok heyecanlı bir yarıştı. Siz yarışı nasıl buldunuz?
Evet, yarışı çok beğendim. Yol çok güzeldi. <laughs> Biz de çok beğendik. Evet, yarışı birlikte bitirdik. Dostluk kazandı. <laughs>
Eğlenmenize çok sevindim. Siz de arkadaşlarınızla birlikte yarış yapıyor musunuz? Yarış yaparken sakın hile yapmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.